Merhaba arkadaşlar. Çok soru gelen bir konu daha var. Bahçenizde dana burnu varsa ne yapıyorsunuz diye. Bizim bahçemizde yok ama ben bu konuyu bayağı araştırdım. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Bunun en güzel çözümü, bahçenizi böyle sürdürdünüz. Mümkün olduğunca haftada bir çapa makinesine geçiyorsunuz ve bu toprağı karıştırıyorsunuz. Dana burnunun lavralarını bozuyorsunuz, yuvalarını bozuyorsunuz ve bahçenizde tavuk varsa bu alana salın. Tavuklar e, dana burnu larvalarını çok hızlı bir şekilde yiyorlar. Hiçbir şey kalmıyor. Zaten tavuk olsa yani her türlü böceği yiyor, zararlı böceği yiyor. Aslında çok faydalı bir şey. Ya da şöyle bir şey olabilir. E, karıştırdıkça bu bahçeye kuşların gelmesini sağlayabilirsiniz. Zaten sürülen bahçeye çok kuş gelir. Biraz da mesela kırık buğday atıp ya da bulgur atıp filan böyle kuşları çekerseniz dana burnu larvalarını kuşlar yer arkadaşlar. Dediğim gibi çapa makinesiyle de haftada bir olur, on beş günde bir. Böyle vakit buldukça sürekli üstünden geçerseniz e, ekeceğimiz döneme kadar, Nisan Mayıs ayına kadar bu beladan kurtulabilirsiniz.